Kikinho verdi şeytana. Şeytan Numen kesiyor, gene şeytan aldı. Şeytan vurdu ama Rus yetişemiyor. Evet. Oh, oh, oh. Alkış. Evet. Şeytan verdi gider. Gider ne oluyor? Göremiyorum. Alpay başka bir şey bilmiyor. Numen döndü. Fuat. Fuat. İçeri kesti. Gider. Gider vurdu, gol.
Evet kaleci. Kaleci üzgün.
Kaleci Onur Recep Kıvrak.
Kalecinin gözleri kör galiba.
Kaleci kaleci şeye girdi, oyuna girdi amına. Arif Öztürk.
Evet, bu çocuk kim lan?
Terörist oğlum.
Evet, Fuat'a verdi yani. Fuat. Alpay Güder'i görüyor. Güder. Evet, boyu yetmedi.
<laughs> Bodur.
Çiğtaş. Çiğtaş. Şık çalılar. Çiğtaş. Muzaffer kesti. Rus gidiyor. Rus. Verdi Kürt'e. Kürt.
<laughs>
Top Rus'tan çıkıyor. Evet. Çiğtaş. Numen. Numen. Bıraktı Çiğtaş. Kalede Muzaffer. Buraya geliyor.
Bu arada canlı yayın.
Top kameraya geldi amına.
Rızvan geldi şeytan. Ama araya Alpay Güder giriyor.
Hop.
Mete niye çekiyorsun?
Haydi. Ha? Maç yayını yapıyoruz oğlum.
Ne?
Maç yayını yapıyoruz.
Evet. Numen vurdu.
Out.
Evet, top dışarı çıkıyor. Güzel video oluyor bak.
Avatar hep yıkandı zaman zaman.
Gittikte belki de bu tehlikeli boşta kalan zamanda Arif.
Evet.
Yayını.
Trabzonspor'un genç yeteneği Akif Kolbast hareketiyle ünlüdür.
Akif kol bastı yap lan.
Akif teknik direktörün gönderdiği kartı okuyor taktik.
Topu ayağıma bir alayım. Muhteşem olmaz yeteneklerimle sizi büyüleyeceğim.
Evet, Türkiye'de oynadığı için çok mutluymuş.
Maç başladı kardeşim.
Evet.
Maç başladı ama.
Kürt verdi. Rızvan. Rızvan Melih'in beşliğinden.
Rızvan'ın gol sevinci.
Sevinmiyor.
Evet. Güder başladı topa. Güder. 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 Topuk pası. Çiğtaş. Verdi Güder'e. Güder hep aynı hareketi yapıyor. Başka bir şey bilmiyor. Kuas. Çocuğun adını ne bilmiyor.
Harika paslaşmalar.
Kürt kesti.
Kürt böldü.
Trabzonlu. Ama olmadı. Kuas. Kuas. Alpay Güder. Numen. Alpay Güder. Alpay şık bir kontrol. Alpay ne yapıyor? Alpay Güder.
Oo!
Alpay Güder.
Alpay golünü çektim şeref şey atarsın. Bir yere at atmaz da.
Alpay'ın tişörte bak. Evet, bu ne böyle? Kürt yerde yatıyor. Köy peyniri.
Numen ki Numen aldı. Numen. Numen araya Muzaffer giriyor. Melih. Melih Akif'i geçti.
Kürt hala yerde.
Melih onu da geçemedi. Olmadı. Melih onu da geçti. Melih kaleden aldı.
Kimden gol atan kim? Melih mi? Çiğtaş.
Melih Çiğtaş attı golü.
Ha. Kürt eşitlik istiyor. Yerden kalkmak istiyor.
Evet, özellikle istiyor şu an. Çekti mi kanka? Evet aldı. Bordo ayakkabılı çocuk. Evet. Top bu tarafa geçmiyor lan.
İyi çekiyorsun amına koyayım.
Evet. Kareli gömlekli çocuk. Akif mücadelesi. Akif pres yapıyor. Melih'e verdi. Melih'e bir...
Oho.
Rus.
Top nerede amına koyayım?
Oha.
Muzaffer vuruyor.
Muzaffer vurdu. Kuras çıkardı. Evet. Rızvan Şeytan.
Top nerede?
Numen aldı. Numen Akif kesti ama. Geldi.
<laughs> Aa!
Alpa Gider kurtardı. Alpa Gider.
Babasına falan izletmesin Akif bunu amına koyayım.
Niye?
Yarrak gibi oynuyor.
Oo, Kürt golü.
Rezil olur yani.
Evet. Kürt atamadı.
Yan hakem, çizgi hakemi yok mu amına koyayım?
Enes gol değil lan. Gol değil. Değil. Değil değil. Değil lan. Evet verdi. Melih Çiğtaş harika bir topun üstüne basıyor. Evet karşısında Muzaffer. Muzaffer. Adı Muzaffer ama ayakkabısı mor. Alpay Güder. Alpay Güder şık bir pas ama Akif kesti.
Oğlum ne Muzafferi lan?
Akif babasını izletiyor videoyu. Alpay Güder girdi araya. Alpay. Muzaffer'de kaldı. Muzaffer Güder verdi Kürt'e. Kürt atamadı. Evet. Ve top taca çıkıyor. Topun başında Numen. Verdi Rızvan'a. Rızvan kullandı. Enes Sayke. Evet Şeytan Rıdvan. Şeytan Rıdvan vurdu. Melih kesti. Evet şimdi diğer Melih aldı. Melih gidiyor ama Akif arada girdi. Akif.
<laughs> Kaleye girmeye bakalım amına koyayım.
Akif. Akif e, formda değil bu aralar. Evet. Verdi. Evet. Kürt araya giriyor. Tekrar korner. Kornetçe korneri. Evet. Kareli gömlekli çocuk kullanıyor. Kullandı. Arkada Melih Çiğtaş.
Lan çık lan önümden.
Melih Çiğtaş. Verdi Alpay Güder. Alpay Güder edemedi.
Alpay kontrol edemedi Numen.
Numan. Numan verdi. Kareli gömlekli çocuk Rus ama Rus aldı. Evet Kürt koşuyor.
Oo.
Kürt koşuyor. Evet ne yapıyor öyle? Anlamadım. Melih aldı. Melih aldı. Melih gidiyor. Melih Kuas. Verdi. Melih Çiğtaş. Oğlum diğer takım nerede lan?
Ne oldu amına koyayım?
Bunlar kaç kişiler lan? bir, iki, üç.
Bu dokuzlarla yapmıyorlar mıydı amına?
Yok, dokuzlar oynatmadılar.
Adamlara dikkat bile etmiyorum abi.
Evet. Melikuas.
İşime öyle bir oda odaklandım ki.
Melikuas verdi. Rızvan. Rızvan. Rızvan gidiyor. Rızvan ama geçirmiyor Numen.
Melih'e bak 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 hareketlere.
Melikuas. Alpay Güder bir kafayı kontrol. Alpay Güder. Akif araya giriyor. Akif. Numen geldi.
<laughs> Arif oğlum cidden çok komik koşuyor Arif, bak bunu izletmesin.
Alp. Arif koşuyor mu abi?
Arif bir hamle yapıyordur o.
Gol gol gol.
Arif, Arif diyeceksin bak Akif'e de spikerlik yaparken.
Evet, Melikuas. Melikuas gidiyor. Evet, Melikuas. Hala gidiyor.
Karşısında.
Ne oluyor? Ama top çıkıyor. Ve Arif başlayacak.
<laughs> Arif.
Arif gidiyor. Arif şık bir pas. Ve top Alpay Güder'e gidiyor. Alpay ile başka bir şey bilmiyor. Verdi Numen. Melih. Melih çekti. Verdi Numen. Arif araya giriyor.
Arif.
Giremiyor.
<laughs> Nasıl koşu amına koyayım?
Ulan Arif.
Arif sünnetli gibi koşuyor. Numen. Numen iki kişinin arasından çıktı.
<clears throat>
Verdi. Kareli gömlekli çocuk ama Rızvan çıkardı.
Adı neymiş lan sorsana Berke.
Enes.
Enes mi?
Melih Kuas'tan şık bir kurtarış. Kurtarış ama. Kurtarış değil. Melih Çiğtaş ne yapıyor öyle? Rızvan. Rızvan verdi. Evet. Mor ayakkabılı. Hadi Muzaffer. Muzaffer vurdu, gol. Muzaffer. Evet. Kürt seviniyor.
Akif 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 çek.
Evet. Arif geçerken uğramış gibi. O bastı yapıyor.
Kol bastı, kol bastı şov.
Samba samba.
<laughs>
Alpay Güder. Verdi Melih Kuas. Melih Kuas Rızvan. Evet. Rızvan arka, pas atacak arkadaşını arıyor. Baktı kimse yok.
Rızvan ileri oynayacak bak.
Şeytanice.
Rızvan verdi. Evet Kürt kontrol. Güzel bir kontrol. Evet Kürt. Kürt ne yapıyor? Topaç gibi.
Kapat. Ut Utku'yu da çekelim bari.
Evet hala hala gidiyor. Kaptırmıyor.
Aynen aynen.
Utku var şurada abi.
Muzaffer.
Şey bölsün bizi.
Oo.
Arif takımın yıldızı Arif. Vur vur oradan.
Mükemmel bir fake.
<laughs> Abi kopuyorum bak.
Oo. Evet. <laughs>
Ne amına koyayım?
Muzaffer'e verdi. Muzaffer de işte Arif. Arif bir duvar çalımı denemesi.
Akif ne yapıyor abi?
<laughs> Arif voleybol topuyla oynuyor. Evet araya Kürt girdi. Kürt attı. Attı.
Arif dünyanın en iyi videosunu çekiyoruz şu an.
altmış beş numaralı formasıyla.
Vanlı.
Evet Melih Kuas kenara geliyor. Buffon.
Alpay.
Evet Alpay Güder. Verdi Melih Çiğtaş. Evet maç şu an sakin. Melih Çiğtaş e, ve attı. Evet kareli gömlekli çocuğu attı. Evet Kürt baskı yapıyor. Kürt ooo Amerikan güreşi.
Arif'in yo.
Amerikan evet Arif kol bastı yapıyor. Arif kol bastı.
Kol bastı şov.
Evet. Korner. Top kornere çıkıyor.
Evet. Cardozo'nun veliahtı. Evet. Kürt top istiyor. Şık bir pas. Olmadı. Geri seken top. Evet. Kareli gömlekli çocuk aldı. Verdi Numen. Numen. Bir paslaşma. İçeride ama top nereye? Evet. Rızvan başlayacak. Başladı. Evet. Rus. Rus'u. Evet. Melikuas. Melikuas verdi kareli gömlekli çocuk. Evet. Verdi Numen. Numen'e verecek. Bak hissettim, vermedi. Alpay Güder. Verdi Numen'e. Numen Melikuas. Melikuas baktı. Melikuas gidiyor. Melikuas durduramıyorlar. Melih. Verdi Melih Çiğtaş'a. Melih. Oynadı Numen. Numen Beşik'ten, Arif'in Beşik'ten ama olmadı. Rızvan attı. Evet. Muzaffer. Muzaffer verdi Kürt'e. Kürt verdi Dobrovski. Verdi Kürt, bir daha gol. Gol.
altmış beş numara iki gol attım vallahi. <laughs> Tırşık, tırşık
Evet, maç başladı. Evet.
Geçti ha.
yedim de geldi.
Evet. Arif. Arif topu çıkarıyor. Evet. Alpay Güder verdi Melih Çiğtaş'a. Melih Çiğtaş. Melih Çiğtaş.
En büyük düşmanım ülkücü. <laughs> Ülkücü Alpay gidiyor.
Karşı takımdaki rakibi Alpay Güder. Ona buradan gönderme yapıyor.
on bir dakikalık video oldu amına.
Evet. Dobrovski korneri kullanacak.
Ha?
Dobrovski kullandı. Kürt olmuyor. Evet Arif.
Akif uyuyor.
Arif ne yapıyor oğlum? Numen. Hadi Numen. Numen oynadığı kalecisi Melih Kuas'a. Melih Kuas verdi. Alpay Güder döndü. Vurdu Rıdvan.
Dönen top.
Evet. Alpay Güder tekrar aldı. Alpay Güder başka bir şey bilmiyor gene. Verdi. Kareli gömlekli çocuk. Alpay Güder. Kontrol vurdu. Direkten döndü Arif. Arif vurdu Melih Kuas. Maç çok heyecanlı geçiyor.
Arif'ten güzel bir şut.
Anlatmakta zorlanıyorum. Melih Kuas oynadı Melih Çiğtaş'a.
Arif'ten müthiş koşu.
Şık bir çalım. Evet. Ne oluyor? Rıdvan. Rıdvan verdi Dobrovski. Geçmiyor. Kareli gömlek çocuk Alpay Güder ve Numen. Numen oynadı. Muzaffer. Muzaffer. Muzaffer ne yapıyor? Ama
Arif Öztürk geliyor sonradan.
evet. Şu an ekranda Arif'i görüyoruz. Takımın yeni yıldızı. Real Madrid'den doksan bir milyon euroya geldi.
Arif'in spordan transfer.
Evet. <laughs>
Ha? on iki.
on iki dakika oldu. Evet. Evet, maç başlıyor.
Güder bize selam söyle. Gel gel gel. Güder.
Melih, Melikuas. Melikuas kaleci. Melikuas vurdu ama dışarı. Olmuyor.
<clears throat>
Olmuyor. Evet Arif. Arif.
Müthiş bir koşu, müthiş bir koşu.
Arif kol bastı.
Herkesi çalımladı.
Ama geçemiyor. <laughs> Evet. Takımından da Arif'e tepki geliyor. Evet.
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 Muzaffer'den
Kürtinho. Kürtinho şık bir çalım. Kürt verdi Melih Kuas. Melih Kuas. Melih nerede tuttun öyle? Melih verdi. Çiltaş. Araya Dobrovski giremedi. Devam ediyor. Evet. Kareli gömlek çocuk. Melih Kuas. Muzaffer çalım yedi ama Rıdvan. Rıdvan Alpay Güder'den geçmedi. Alpay düzeltti, vuramadı.
kareli gömlekli.
Kareli gömlek çocuk. Evet. Numan. Numan Enes Pazar'a gidiyor. Evet. Melih. Alpay Güder. Vurdu direkten. Evet. Muzaffer. Verdi Arif'e. Arif yine bir çalım denemesi.
Çalım.
Ve top geçmiyor.
Müthiş bir çalım.
Alpay Güder. Olmuyor. Arif. Evet. Arif'in Manchester attığı golü arıyordum. Nereye geldim? Evet Muzaffer. Muzaffer vurdu Melih Kuas. Evet top Kürt'te şu an. Kürt başladı. Kürt çıkmıyor çalım. Melih Kuas ama. Ama kalede devleşti resmen Melih. Evet. Alpay Güder ayakkabısını bağlıyor. Evet. Kürt kullanacak korneri. Kullandı. Arkaya doğru. Kim var orada? Kimse yok. Evet. Kareli gömlek çocuk. Kontrol etti. Arif çıktı. Arif.
Abi çok muazzam video.
Arif sakatlandı.
Yemin ediyorum baştan sona çok güzel bir video oldu ya.
Kürt. Şık bir çalım. Evet. Gidiyor, vurdu. Gol. Gol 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 gol. Evet.
Nereden şey? Top.
Oğlum Arif sakatlanıyor.
Evet. Arif belini tutuyor. Ne oldu Arif?
Arif Berke ile oyuncu değişikliği yapacak. Evet.
Arif zaten haftalardır sakat olduğunu biliyoruz.
Evet. Geleceğin yıldızıyım.
Dobrovski alamadı.
Trabzonspor'dan transfer oldum.
Evet Numan. Numan kullandı. Kareli gömlek çocuk. Araya Rızvan giriyor. Rızvan. Alpay Güder. Alpay Güder çekti. Alpay Güder. Pas atacak arkadaşını arıyor. Attı. Alpay Güder bir ver kaç. Alpay vurdu. Arada Dobrovski. Evet Alpay Güder. Çocuk. Araya Muzaffer girdi.
Çocuk mu? Çocuk oğlum.
Muzaffer. Muzaffer ne yapıyor öyle? Melih, Melih Çiğtaş. Melih ve serbest vuruş kullanılacak. Kale yirmi beş metre. Baraj kurmayı tercih etmediler kalede Arif olduğu için. Vurdu Numan, direkten döndü.
E bu da gol amına koyayım.
Evet Rızvan verdi Muzaffer. Bir daha Rızvan. Ne yapıyor? Verdi Kürt'e. Kürt tutamadı. Tutamadı. Yapmayın çocuklar. Evet.
Bir elimizi çek kardeşim.
Melih Kuas.
Bir kere çektim az önce ya.
Melih Kuas gidiyor. Melih Kuas. Elastiko. Verdi. Melih Kuas.
Güzel çektim hatta spikeri bu arada.
Ama arada Dobrovski. Muzaffer'e verdi. Muzaffer ve gol. Muzaffer.
Muzaffer kardeşim Numan'ı affetmiyor.
Trivela vuruşuyla.
Evet. Kürt'le Muzaffer seviniyorlar. Çek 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 çek. Melih Kuas gidiyor. Melih Kuas. Melih Kuas.
Açık yediniz mi?
Evet.
Bize çıksa tırşık var.
Tamam evet. Vurdu Arif.
Akif müthiş kurtarış.
Arif. Arif çıkardı. Arif ne yapıyor öyle? Top geliyor. Evet. Kürt voleybola başladı. Evet Melih Kuas topun başında.
Kale boş.
Melih Kuas. Enes, Enes Sayke.
Panter Arif.
Melih Kuas gelecek. Kalede Arif var.
Top patlayacak ha izleyin.
Arif hayatında hiç gol yemedi şu ana kadar.
Top patlayacak ha. Bana gidiyor top yirmi sekiz saatte.
Panter kaleci.
Kaleye doksan iki metre hadi. Melih Kuas vurdu. Dışarı.
Top bana gitti ama.
Evet. Kürtinho başladı. Evet kaptırdı Alpay Güder'e. Muzaffer. Muzaffer geldi. Muzaffer verdi Rızvan. Rızvan gördü. Ama arada Melih Kuas giriyor. Rızvan. Rızvan Abi Babas giymiş.
Oo.
Evet. Kürtinho. Kürtinho vurdu Melih Kuas. Melih Kuas. Melih Kuas gidiyor. Verdi Numen. Numen.
Memati Baş.
Numen. E, arada kardeşi Muzaffer. Alpay Güder pas istiyor. Ama arada Rızvan var. Evet. Fenerbahçe'nin şeytan lakaplı oyuncusu Rızvan. Verdi ama
Yiğit Bey. Arif'in mevkisi ne tam olarak?
Arif hem forvet hem kaleci oynuyor. E, arada Kürt. Rızvan. Rızvan bir topuk pası denemesi olmuyor. Muzaffer. Muzaffer araya Melih Kuas girmeye çalışıyor. Melihlerin baskısı. Evet. Rızvan. Rızvan araya Numen giriyor. Ne oluyor?
Oha amına koyayım ya.
Telefonlara oturmayın diyor. Telefonlara oturmayın çocuklar.
Oturduğun yerlere toprak.
Evet Melih Kuas. Melih Kuas kaleye çok uzak bir mesafe.
Serbest
Kalede Arif Valdes.
Kulaktan kulağa konuşuyor bak.
Evet Melih topu düzeltiyor şu an.
Ben atlayacağım topu.
Evet Melihlerin koalisyonu. Melih Kuas vurdu. Ama olmuyor.
C H P'li ya.
O evet.
Abi.
Arifinho. Hem kaleci hem oyuncu. Verdi, top geçmiyor. Evet. Dobrovski. Numen. Melih. Melih. Ama kademede Arif var. Arif kontra atağa çıkıyor. Arif. Arif kendi kalesine vurdu. Evet Muzaffer. Alpay Güder.
Bay Güler fedakarlık yapıyor. Tüm canıyla kanıyla savaş.
Ben sanki orada bir elle oynama gördüm ama.
Ben görmedim.
Evet. Muzaffer.
Numan sürekli önüne geçiyor kamerayı sikerim.
Attı Kürde ama Numen. Rızvan to kafa topu Enes.
Berkay senden de yorum yapıyorlar ya, orada bir değerlendirme yapalım orada.
Evet. Evet Kürt boyundan şikayet ediyor.
Tamam abi. Hangi takım daha iyi falan filan.
Kanka bizim tırşık boy kısaltıyor ya. Vallahi tırşık.
Van Belediye'den gelen Enes Sayke.
yirmi iki yaşında, boyu bir on.
Melih Çiltaş attı Numen. Melih çıkardı Muzaffer. Muzaffer çıkardı.
<clears throat>
Numan'ın bir de işi Muzaffer.
Evet.
Oh.
Arif kademede. Arif bir duvar çalımı. Arif neler yapıyor öyle?
Çocuk kaleye şaşırdı amına koyayım.
Arif. Arif kademede ama evet Melih Çiltaş, Alpay Güder. G D R evet. Alpay ne yapıyor öyle? Evet Arif kademeye giremedi. Kareli gömlekli çocuk. Melih Kuas. Araya Kürt girdi. Atamadı. Atamadı. Direkten döndü. Atamaması. Oo Arif.
Oo Arif!
Arif.
Arif!
Rızvan. Rızvan kaçırdı. Evet Arif. Arkadaşından şikayetçi. Bir kontra atak denemesi. Muzaffer kademede. Dobrovski. Rusya'dan gelen oyuncu.
Spartak Moskova'dan.
Alpay Güder. Alpay Güder şık hareketler. Arada Rızvan. Rızvan ama ama top hızlı.
Ee, Mete Bey hangi takım sizce daha iyi?
Top hızlı.
<clears throat> Hangi takım? Kimin takımı amına koyayım?
Melih ile Akif'in takımı mı?
Evet. Akif'in takımı takım oyunu açısından çok üstün özelliklere sahip.
Özellikle Arif takımın kaptanı olarak. Evet Numen. Numen gidiyor. Numen.
Arif Öztürk takımı sırtlıyor şu an.
Numen Elastiko. Numen bir fake ama yemedi.
Arif arkadan geliyor gizlice. Tariş için.
Muzaffer.
Alpay ve ekibinin ise atağa çıkmada sorunları var.
Muzaffer gidiyor. Melih Kuas. Melih Kuas vurdu ama olmuyor.
Kontrataklarla çıkıyor.
Atağa çıkmada sorunları var. Melih kalede olduğu bölümlerde özellikle sıkıntılar teşkil ediyor.
Ve maç sonlanıyor burada.
Şu dur siz de orada durun. Spikerimiz Yiğitan.
Evet, bir maçın daha sonuna geldik.
Teşekkürler.
Bu maçı Melih Kuas'ın takımı aldı. Ne düşünüyorsun Melih?
Ee, evet takımımız iyi oynadı.
Ee, bir dakika bir dakika.
Hakem doksan artı altıyı
yirmi dakika.
Hey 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 hey.
göstermiş, hala bitirmedi.
Hey gençler hey.
Hala
Durun lan.
Hey.
bitirmedi hakem doksan. Kavga çıktı evet
Hey.
yirmi dakika.
arkadaşlar. Arkadaşlar kavga çıkıyor.
Hey, hey.
Hey!
Takımımız e, iyi mücadele gösterdi. yirmi dakika boyunca iyi taraf bizdik.
Ben, ben sana bir kaydım.
Oh.
Sana bir kaydım.
Ya birader sen şimdi ama.
Ya kamera orada, kamera orada.
Evet.
Lan offside değil, offside ya.
Yönetim istifa.
Bugün takımın yıldızı.
Hakem böyle maç olmaz.
Oyuncum ya git siktir siker. Amına sikerim.
Evet.
Evet, röportajı şimdi
Taraftar oyuncuya vuruyor, evet.
Takımın altmış beş numaralı oyuncusu.
Oyuncuya vuruyor taraftar. altı gol attım, mutluyum.
Amına koydum Fenerli senin.
Güzeldi. Bana bekliyorum.
Bu nasıl oyuncu? Böyle oyuncu mu olur amına koyayım?
Tırşık yedim. Başarının sırrı tırşık.
Türkiye'de oynadığı için çok mutluymuş.
Kürdistan'da almadılar. Yok.
İstanbul çok güzel diyor.
çeviri yapıyor.
Azıcık atarım bu arada.
Evet. Kırmacıda ne?
Çarbaş.
Ya.
<laughs> Kendimi de çekeyim de
Hala çekiyorum.
Evet, kapatabilir.
şey olmaz.